Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başıma kötü mü desem bilmiyorum ama herhalde hesabımı biri almış. Kullanıyor da. Bilmiyorum. Size şunu şurada vallahi ben Arapça yazmayı bilmiyorum. İki tane ben yazmadım. Vallahi billahi yemin ederim ki. Kur'an-ı kitap çarpsın ki ben yazmadım. Yemin ederim ki. Nerede? Ben fotoğraflarımı koydum. Güzel bir şekilde. Evet, birincisi. Nice. Belki bilmeyenler ama ben nice'ın ne demek olduğunu bile bilmiyorum. Az önce ablamdan öğrendim. Hoş mu ne demekmiş. Ben İngilizce'de sıfır bile almış bir çocuğum. Hadi bunu yazdım desem bir ara dalgınlığıma geldi. O değil de nerede ya? Aha bu. Bunu nasıl yazacağım? Benim Arapça şeyim var mı? Arapça klavyem yok. Yani bunu da gösterebilirim yani. İnanmayabilirsiniz bazılarınız. Ama inanmayan da inanmasın. Bu arada çok kısa bir video olmayacak. Birazdan Brawl Stars oynayacağım. <sighs> Bilmiyorum. Yani. Bu arada her yeri karaladım. Özür dilerim. Çünkü gözükmesini istemedim. O kanalların. Kötü olmuş biliyorum. Ama burada bilmiyorum ne yazdığını. Ve çıkıyorum ben buradan. Brawl Stars oynayalım hadi. Moralimizi bozmayalım. Ve ben bu arada 13 kupa oldum arkadaşlar. 13.000. 13 kupa oldum arkadaşlar. 14. kupamda görüşürüz. Şaka yaptım. Ve bu arada kaç kutum var? Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Birazdan 15.000 kutu alacak. Olacak. Savaş topu ve soygun. Ay, savaş topu ve hesaplaşmaya da soygunu alacağım. Hepsini almayı düşünüyorum. Ve burada 13.000'im. Burada bayağı bir mega kutumuz var. 4 tane mega kutumuz var. Yıldız puanlarıyla da 1 mega kutu 5. 14.500'de açacağım kutularımı. Onun için 6 mega falan 150 de küçük kutu falan açacağım. Biraz sesini kısalım. Çok geliyor sesi. Hadi Max'le savaş topuna girelim.
Çok da neşem yerinde değil. Ne bir şey o değil. Ama yine de ben biraz hesabımın çalınmasından korkuyorum. Olamaz. Kofi gol attı. Kofi, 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 Kofi. Hiç güzel Max'lik değil lan bura. Piper hareket etmedi ya. Bu arada benim bayağı kırık bir dökük bir tabletim var. Hatta o da vlog yapacağım bugün. Bugün değil de başka gün, şimdi akşam. Adam attılar golü. Abicim attılar. Salak. Sen gel Mr. P, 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 P. Mr. P diyenler de var, B diyenler de var. Ben Mr. P de diyorum, B de diyorum. Ay Brock adam. Brock adamdır, gerisi bok adamdır. Ay Promix Türk değilsin değil mi? Ama salak. Salakın. Salaksın Hamza. Promix ad. Aa, yardım etti bize. O baba Pro Hamza takılmacalı. Baba Pro Hamza takılmacalı. Arabaya bindim. Hadi bakalım. Push. Gidelim döndür Mevlana gibi. Tövbe tövbe tövbe. Bu arada dalga geçmiyorum. Özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Böyle demek istememiştim. Sabah kalktım brep brep yer misin krep. Tamam, telif yemeyiz inşallah. Lütfen bir gol. Lütfen bir gol. Tamam. Bir gol, iki gol olsun. Bu şarkıyı ben uydurdum. Hey. 5 2 3 5 5 10 10 15 20 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85. Ve çok feci boş yaptım. Boş yapmakta artık zirvedeyim. Arkadaşlar bu arada boş yapmak isteyenler varsa bana katılabilirler. İyi boş yaparım.
Civciv çıkacak, cin çıkacak. Hayvan, Bugs Bunny. Ben öyle diyorum. Çekilir ya. Tamam. Arkadaşlar bu videoda telifsiz bir çıkabilirsek konuşmayı öğren de gelsen. Bence de konuşmayı öğreneyim de geleyim ben. Ha diyeceğimi diyeyim. Unuttum. <laughs> Boş yapma, çelik yap. Boş yapma, boş yap. Boş yapma, çelik yap. Şaka yaptım. Merhaba, ben 8 bit. Pem öldürmeyi çok severim kardeşler. Pem, Nita gibi salaklara da ölmeyi severim. Türk değilsin değil mi Nita'cığım? Yoksa ölebiliriz. Dost bildiğim kardeşler yoldan döndüler. Vaa! Max'in hızını abi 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 İlkteki Tara. Abla diyeyim ben, Tara kız mıydı erkek miydi? Görünüşü biraz erkeğe benziyor. Tara fanları şu anda beni <laughs> izliyor. Gel lan buraya Tara. Dost bildiğim Taralar bir bir söndüler. Onu ölürsem küfür ederim oyuna. Ben diyeyim. Adam enerji aldıysa sana. Dost bildiğim kardeşler yoldan döndüler. Salak. Salak Jack. Türk değilsin değil mi Jack'i? Çok güzel bir kapak çektim. Bu arada size çekmedim arkadaşlar. Dost bildiğim kardeşler yoldan döndüler. Savaş topu oynuyoruz. Oyunun en hızlı karakteriyle. Kesinlikle. Oyunun en hızlı karakteri bu arada arkadaşlar. Ulti ile diyorsanız Max. Ben, bana göre arkadaşlar. Ben kendimi em sanıyorum ama. Aa! Dost bildiğim salak Mortisler bir bir salaklık yaptılar. Benim dost bildiğim 8 bit var mı lan? Kim oynar iyi 8 biti? Kim oynar lan? Gerçekten kim oynar? Dost bildiğim emzler. Dost bildiğim emzler kim ya? Ben çok salağım arkadaşlar. Alta yazın salaksan bir.
Salak değilsem iki yazın. Herkes bir abandı şu anda. O kadar hızlı basmayın bence. Ben daha salağım. Bu arada salağım diyenler varsa kapışıyoruz. Round'a gelsinler. Şaka bir yana arkadaşlar, soygun açtım. Onu yenemeyince. <laughs> Dost bildiğim Barley. Nasıl bir şey çıkardım ben az önce? Bilmiyorum. Dost bildiğim Mehmetler. Dost bildiğim, benim Mehmet diye bir dostum yok ki. Dostum Mehmet, dostum Mehmet. Adamlar bizi Mehmetliyor abiciğim. Selamun aleyküm. Aleyküm ve selam. Dedik başımıza gelenler ne işler gençler. Evimizi aldılar beşler beşler. Esselamımızı okudular Dynamite'lar Dynamite'lar. Sen salaksın. Benim bir arkadaşım salak Penny vardı. Adı Mehmet'ti. Şaka yap. Dost bildiğim Barley'ler tek tek öldürdüler beni. Bu arada bug'lar bölümü diye bir bölüm gelecek. Esselamımızı okudular. Dost bildiğim esselalar bir bir okundular. Çok boş yaptım bu videoda. İnşallah bu videoyu telifsiz geçirebiliriz. Öksürmeye çalışıp hapşıran çocuk. Ben çocuk muyum bilmiyorum. Sorayım annem gelince. Ana ben bunu savaş topu sanıyordum. Salak gibi Mortis'te girdim buna. Dünyanın en salak çocuğu. Hamza Akpolat. Bu arada benim soyadım Akpolat değil. Selamun aleyküm. Dedik başımıza gelenler ne işler gençler. Evimizi aldılar beşler. Evimizi aldılar beşler beşler. Evimizi aldılar beşler. Sabah kalktım brep brep bok. Ben sabah kalkmam ki. Gece 8'de uyuyorum. Geceden başlayıp buralar sahur var ya. Mesela bugün 7'de kalktım arkadaşlar. Oruç tutmuş sayılır mıyım? Söyleyin. Babam geldi sayılmıyorsun diyorlar. Gösterin gücünüzü. Ay güç dediğin 300 kişiyle mi olur? 500 bin yapın hemen beni. <laughs> Nasıl belli mi kardeşler? Altıma sıçtım, şimdi öleceğim. Sıçtık. Ölüyorum. Beni senden ulti kasmak zorundayım. Aa, öldüm. Bu öldüm. Dost bildiğim Mehmetler. Gıcık oldum bu arada arkadaşlar. Tableti kırmamak için normal kendimi eğlendirmeye çalışıyorum. Daryl babamızdır. Gerisi balba papılı pıla pıla pılamızdır. Pıla pıla pılamızdır. Maskot, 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 masket, basket. Artık basket bunları. Dost bildiğim Max'ler bir bir söndüler. Ezdi tükenmedik Max'li geceler. Geceler. Geceler yandı geceler. Dost bildiğim geceler, geceler, geceler yandı. Selamun aleyküm. Dedik başımıza gelenler ne işler gençler. Evimizi aldılar beşler. Evimizi aldılar keşler keşler. Evimizi aldılar beş. Bu adamları gerisi yalandır. Ay, primo öldürmüşler. Aa, ve yıldız oyuncuyum. Ve yıldız oyuncuyum beyler. Adam olacaksınız ve 16 büyük kutumuz oluyor. 15 bir de şurada var arkadaşlar. Ondan diyorum. Yoksa burada 15. Dost bildiğim kardeşler. Bu arada bunun videosunu çekeceğim açtığımda. Ama daha var arkadaşlar. 150-200 kutu olur bence 14.500 olana kadar ben. Herhalde yani. 14.500 açacağım bu arada. Kaç dakika olmuş? 14 dakika. Bence iyidir. Arkadaşlar bu arada ben bir Hayday şeyi yapmıştım. Onu atamadım. Ama siz biliyorsunuz tabii. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Burada videoyu bitiriyoruz. Hadi bay bay.